ABDULHALİK GÜCDEVANİ Kuddüse Sırrahu, talebelerine şöyle nasihat etmiştir. Sana ilim tahsiliyle edep öğretmeyi tavsiye ederim. Hemen her zaman Allahü Teala'nın huzurunda olduğunu bil ve dikkat et. Geçtiğimiz asırlardaki büyük alimlerin izini bırakma. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uygun davran. O sünnetin hakiki uygulayıcısı olan ashab-ı kiramın davranışını da gözünden uzak tutma. Fıkıh ve hadis öğren. Cahil tarikatçilerden sakın, şöhret peşinde koşma. Şöhret afettir ve çok tehlikelidir. Hemen her halinle insanlardan biri gibi yaşa. Namazını her zaman cemaatle kılmaya gayret et. Bid'at sahibi sapıklarla ve dünyaya düşkün kimselerle arkadaşlık etme. Din dışı hareketlerle meşgul, sözünü bilmeyen kimselerle de arkadaşlık etme. Az konuş, az ye, az uyu. ABDULHALİK GÜCDEVANİ Kuddüse Sırrahu, talebelerine nasihate devam ederek şunları söylemiştir. Oturmak için daha çok ıssız yerleri tercih et. Helal yemeye çok gayret eyle. Şüpheli şeyleri terk et. Çok kere dünyalık isteği sana ağır basar. Ağır basan bu talep için yola düşersen, dinin elden gider. Çok gülme. Çok gülmek kalbi öldürür. Kimseyi hakir görme. Kimseyle münakaşa etme. Kimseden bir şey isteme. Hiç kimseye sana hizmet etmesi için emir verme. Tasavvuf büyüklerine dil uzatma. Onları inkar eden felakete düşer. Gözlerin yaşlı, amelin temiz olsun. Sermayen fıkıh ve din bilgisi, evin mescid olsun. ABDULHALİK GÜCDEVANİ Hazretlerinin nasihatlerinden bazıları şunlardır. Ey oğul! Bütün hallerinde ilim, edep ve takva üzere ol. Geçmiş büyüklerin eserlerini oku. Ehli sünnet vel cemaat yolundan git. Fıkıh ve hadis öğren. Cehaletten ve cahil kimselerden var gücünle kaç. Sakın cahil sofi olma. Namazlarını mutlaka cemaatle kıl. Ancak zaruret yoksa imam veya müezzin olma. Şöhretten kaç. Şöhrette afet vardır. Dünyanın makam ve mevkiine gönül bağlama. Fani şeylere gözünü dikme, sevgine yazık olur.
Helal ye, helalden kazan. Bunun için bütün gücünü sarf et. Şüpheli şeylerden de elini çekmeye çalış ki, huzurun hiç bozulmasın. Yerli yersiz çok gülme. Hele kahkahayla hiç gülme. Çünkü çok gülmek ölümü unutturur, kalbi öldürür, insanın heybetini giderir ve edebi zayi ettirir. Herkese şefkat gözüyle bak. Kimseyi küçük görme. İçini unutup dışını süslemekle uğraşma. Dışını güzelleştirmekle uğraşanların çoğu, içleri harap insanlardır. Halkla çekişme. Kimseden nefsin için bir şey isteme. Kimseyi kendine hizmet için çağırma. Kamil mürşitlere malın ve canınla hizmet et. Onların her halini aklınla değerlendirmeye kalkma. Onları asla kınama. Allah dostlarıyla uğraşanlar felah bulmaz. Dünyaya ve dünya ehline gönül bağlama. Gönlün daima mahzun, gözün yaşlı olsun. Asıl sermayen din ilmi olsun. İlmin yoksa kendini zengin sayma. Evini ibadetsiz bırakma, kabre döndürme. Nafile ibadetleri evinde kıl ve mümkün olduğu kadar çoğalt. Zikrullah'la arkadaş ol. Allahü Teala'nın sana yakınlığını hisset ve Allah'la huzur bul. ABDULHALİK GÜCDEVANİ Hazretlerine bir derviş sordu. Nefsimin istediğini mi yapayım yoksa istemediğini mi? Şöyle cevap verdiler. Bunu tayinde insanın aklı yanılabilir. Cenab-ı Hakk'ın emrettiği yapılır, nehyettiği yapılmaz. Kulluk da budur, dervişlik de budur. Kendisinden dua isteyen birine ABDULHALİK GÜCDEVANİ Hazretleri şöyle söylemiştir. Farz namazların peşinden yapılan duaların kabul edileceği müjdesi verilmiştir. Siz farzların peşinden bizim için hayır dua edin. Biz de farz namazlarımızı eda ettikten sonra sizi dualarımızda yad edelim. Umulur ki Mevlamız bizim hakkımızda sizin duanızı, sizin hakkınızda da bizim duamızı kabul buyurur.